iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında apiterapi konusunda dünyada duayen sayılan e, Profesör Fang Zhu ile çalışmak üzere Çin'de bulundum. Merhaba, ben Doktor Ali Timuçin Atayoğlu. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Aile Hekimliği Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversitemizde yeni kurulmuş olan Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Anabilim Dalı Başkanı olarak görev yapmaktayım. Geleneksel tıbba ilgim tıp fakültesinde öğrenciyken başladı. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yıllarında İngiltere'de staj yaparken holistik tıp anlayışıyla tanıştım. Ülkemize döndükten sonra aile hekimliğinde ihtisas yaptıktan sonra Amerikan Hastanesi'nde on yıl kadar çalıştım. Bu süre zarfında geleneksel tıp, holistik tıp, entegratif tıp konularında ilgim devam etti. Homeopati, manuel terapiler, akupunktur, fitoterapi konularında daha çok çalıştım. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında apiterapi konusunda dünyada duayen sayılan Profesör Fang Zhu ile çalışmak üzere Çin'de bulundum. Türkiye'ye döndükten sonra Apiterapi Derneği'ni kurduk ve bu konuda çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Bir taraftan da bütüncül tıp kapsamında psikoterapiyle de ilgilenmeye başlamıştım. E, apiterapi konusunda e, Apiceutical Araştırmalar Merkezi İngiltere'de yönetim kurulu üyeliğinde bulundum. Aynı zamanda e, Çin'deki geleneksel ve e, geleneksel Çin tıbbı e, Apiterapi Komisyon Başkan Yardımcısı olarak e, görev yaptım. E, halihazırda da ülkemizde Apiterapi Derneği Başkanıyım. Son üç yıldır da e, Uluslararası Apiterapi Federasyonu Başkanı olarak görev yapmaktayım. iki bin on yılında Apiterapi Derneği'ni kurduktan sonra bir taraftan bu konuda eğitsel çalışmalara, bir yandan da sektörün paydaşlarını bir araya getirmeye gayret ettik. Apiterapi ürünleriyle ilgili mevzuat çalışmalarına ihtiyaç vardı. iki bin on dört yılında geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yönetmeliği yayınlanınca bu bağlamda apiterapi de yer aldığından dolayı olayın yasal zemini oluşmuş oldu. Bu tarihten sonra biz de üniversitemizde bir ilk olarak apiterapi uygulama merkezini kurduk ve bu merkez bünyesinde çalışmalara başladık. Bir taraftan klinik çalışmalar yaparken bir yandan da araştırma yapmaya başladık. Yaptığımız bazı projelerde ve danışmanlık hizmeti verdiğimiz, bir yandan da araştırmacı olduğumuz çalışmalarda apiterapi ürünlerini, ki bunlar bal, polen, propolis, arı sütü, arı zehri başta olmak üzere kaliteyi arttırma yönünde gayret sarf ettik. Bu çalışmaların bazılarını sayacak olursak, Türkiye'deki monofloral balların glisemik indeksinin belirlenmesi, propolis ekstraksiyonunda etanol dışında kullanılabilecek solventler üzerine araştırmalar, yine propolisin antiviral etkisi ve özellikle herpes virüsüne karşı kullanımı ile ilgili projelerimiz başta oldu. Bunlar bir yandan sektör açısından da önemli projelerdi. Çünkü apiterapi ile ilgili ürün geliştirme ve formülasyon anlamında katkıda bulunabilecek çalışmalardı. Diğer yandan apiterapi ile ilgili apiturizm konusunda girişimlerde bulunduk. Çünkü ülkemiz bu anlamda gerçekten önemli bir potansiyel potansiyele sahip olduğunu görmüştük. Diğer yandan da eğitim faaliyetlerini yürütüp bu konuya katkıda bulunacak bazı girişimlerde bulunduk. Halihazırda Sağlık Bakanlığı'nın ve Tarım Bakanlığı'nın bu alanda yaptığı çalışmalarda aktif olarak görev almaktayım. iki bin on dört yılında az önce bahsini ettiğimiz geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yönetmeliğinden sonra önemli bir adımda Sağlık Bakanlığımızın iki bin on dokuz yılında yayınladığı bu konularda klinik araştırma yapmaya yönelik yönetmelik oldu. Bunun üzerine biz de merkezimizde çalışmalar yapmaya başladık. Zira apiterapi konusunda en önemli eksik, sadece aslında apiterapi değil, genel olarak geleneksel tıpla ilgili en önemli eksik klinik çalışmalardı. Bu anlamda biz de geleneksel tıp, geleneksel ve tamamlayıcı tıp konularında olsun, özellikle de apiterapi konusunda olsun, klinik çalışma yapmak isteyenlere danışmanlık hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bu alanda kalite, ürünlerin kalitesinin yanında ürünlerin tıbbi olarak kullanımını gösterebilmemiz için kanıta dayalı tıp bağlamında klinik çalışmalara ihtiyacımız var. Biz de bu alanda çalışma yapmak isteyen farklı üniversitelerle veya sektörün paydaşlarıyla ortak çalışmalar yapmaya hazırız ve bu alanda destek vermeye hazırız. Tabii ki geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları dediğimizde karşımızdaki tek konu bilimsel klinik çalışmalar yapmaktan ibaret değil. Olayla ilgili eğitim yönü var, turizm yönü var, ürünlerin kalitesinin geliştirilmesi, ruhsatlandırılması, patentlenmesi, formülasyonlar geliştirilmesi gibi yönleri de var. Bunların her biri gerçekten bir ekip çalışmasını gerektiriyor ve biz bu konuda Teknoloji Transfer Ofisimizden ciddi destek almaktayız. Teknoloji Transfer Ofisimiz bu konuda ehil ve yetenekli bir ekibe sahip ve gerçekten arı kovanı gibi çalışmaktalar. Biz de ilaç geliştirmeden kozmetik ürüne farklı konularda gelen projelere hem araştırmacı hem de danışmanlık hizmeti vermek üzere Teknoloji Transfer Ofisimiz aracılığıyla elimizden geleni yapmaktayız.